Evet sevgili kaplumbağalarımız yemek mesaisine gelmişler. Ne haber? Kaptan Spark. Somun ekmek yiyor tabii. Yemeği çok sever kaplumbağa ailemiz. Göletimizde efendim söyleyeyim ördeklerimiz. Anne kaplumbağa ve yavruları ekmeğini sudan çıkarıyorlar. Ufaklık, başka diğer ufaklık da geldi. Hep de aynı ekmeği yiyorlar. Yani bir sürü ekmek var aslında şöyle baktığımızda. Ama şu ekmeği sevdiler galiba. Kaplumbağa ailesi. Kurbağa, su kaplumbağası arkadaşlar bunlar. Bir de tosbağa dediğimiz kara kaplumbağası var. Adam somun ekmeği nasıl yiyor ya? Yavruları korktular galiba. Bu da galiba kocası. İşten yeni geldi. Yeşil takım elbise giymiş. Sağdaki. Hanım hanım akşam yemekte ne var diyor. Tost bu ya. İçinde kaşar, sucuk falan da var. Demek ki tost yapmış. Adam isyan ediyor bak, kadını dövecek. Sıcak bir yemek yemeye geldim diyor ama sen bana tost, soğuk tost yaptın hatun diyor. Yeşil kıyafetli arkadaşımız. Sanırım bize de küfür ediyor. Bir kafasını kaldırıp bir şeyler diyor. Aile ilişkimize karışmayın falan der gibi. Evet. Karı koca arasına girmek gibi olmasın ama. Yalnız erkek çalışmakta biraz zayıf düşmüş galiba ya. Kadın bir daha, yavruları şurada. Yeşil takım elbisesiyle alfa erkeği. Evet, hatuna bir şeyler anlatıyor karısına. Kadın pençeyle onu iteliyor. Erkeğin derdi yemek yemek değil sanırım. Artık derdi ne bilmiyorum. Evden ayrıldı, kahvehane gidiyor. Evet. Yeter be kadın dedi.
Yağmurlu bir günde göletimiz çok güzel görünüyor. Ördekler, balıkçıl az önce oradaydı gitti. Tost diyen kurbağalarımızla bir günü daha bitiriyoruz.